Caner, Atiba sekti ve top ağlara gidiyor, gol! Beşiktaş aradığı golü serbest vuruş organizasyonunda Pepe ile buluyor. Cenk geliyor. Cenk vuruyor, 2-0. Tosic şimdi. Pas Cenk'e, Cenk topu önüne aldı, açılar. Cenk arka direğe bıraktı ve top ağlarda gol! Babel. Caner. Caner ortasını yaptı. Bir kafa ve top ağlara gidiyor Talisca.
Quaresma yaptı ortasını, falsolu bir kafa kale alanı ve gol! Tosic attı yakın mesafeden 18. dakika. 6 Beşiktaşlı içeride. Orta geliyor. Ceza alanı. Kafa vuruşu Pepe, son anda kaleci. İkinci hamle gol! Top ağlara gitti Beşiktaş. 2-1'lik üstünlüğü sağladı.
Tolgay. Quaresma. Pas Caner'e. Caner orta. Cenk! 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 Talisca. Quaresma, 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 Quaresma!
Beşiktaş yükleniyor Babel. Tekrar Oğuzhan'a. Negredo içeride. Orta geliyor. Negredo kafa ve top ağlarda. 2-1 oldu Babel. Atak sırası Beşiktaş'ın. Talisca gitti. Derinlemesine içeriye doğru Talisca gol pozisyonu. Şut ve gol. Talisca. Şimdi Lens hareketlendi. Lens şut pozisyonu vurdu ve gol attı Lens.
Cenk geliyor. Cenk vurdu ve gol! Başkentte fark 1'e indi. Quaresma. Bir kafa ve top ağlarda gol! Tosic atıyor.
Pas geriye doğru. Atiba'nın gönderdiği noktada Oğuzhan var. Sokuluyor ceza alanına. Şut pozisyonu vurmadı. Sol ayağını aldı. Tehlike var. Derinlemesine. Gol pozisyonu. Ceza alanı. Ve top ağlarda gol. Şimdi Adriano. Bir orta daha. Ceza alanı bir kafa gol. Negredo golle tanışıyor Türkiye'de Süper Lig'de. Orta içeriye doğru Talisca'ya. Kafa vuruşu ve top ağlarda. Talisca attı. Gökhan Gönül araya girdi. Bir ani hata dönüştürme şansı Beşiktaş'tan. Sol kanattaki boşluğa doğru Babel hareketlendi. İyi kontrol etti. Hücumda çoğalmaya çalışıyor siyah beyazlar. Babel sokuluyor ceza alanına. Babel ceza alanında. Açıyı buldu. Babel gol pozisyonu vurdu ve gol! Bir orta şansı daha arıyor. Yerden Talisca'ya. İki oyuncu arasından pasını verdi. Üçüncü gol şansı. Cenk vuruyor. Direkten ağlara 3-0.
Topuk pası düşürdü. Gökhan'ın önünde. Gökhan ortaya döndü. Elinden kaçırdı Muslera ve gol! Cenk Tosun atıyor Beşiktaş. Babel. Sol kanattaki boşluğa doğru. Oğuzhan var orada. 4 Beşiktaşlı içeride. Orta şansı. Şimdi geriye Babel. Atiba'dan aldı. Babel sıyrılma çabasında. Babel açıyı buldu. Vuracak. Vurdu. Samadan sekti. Gol pozisyonu. Şut ve gol! Top kaybı yapıyor Sarı Kırmızılar bir kez daha. Dengesini kaybetti Fernando. Şimdi Negredo. Kendi gidiyor Negredo. Gol pozisyonu. Negredo sıyrıldı kaleciden Muslera'dan ve gol! Alvaro Negredo 90+1 3-0. Cenk geliyor topun üzerine. Cenk Tosun. Cenk geldi, vurdu, gol attı. 1-1. Adriano bir orta şansı daha. Serdar karşısında sağ ayağını aldı. Gol pozisyonu bomboş. Bomboş ve top ağlarda. Top ağlarda gol. Gökhan Gönül. Şimdi döndü Quaresma'ya. Quaresma ceza alanına doğru sokuldu. 4 arkadaşı içeride. Gol pozisyonu orta. Göğsüyle attı. Göğsüyle attı golü. Tek top. Musa'dan önce araya giren Tosic oldu şimdi. Orta alanda boşluğu yakaladı Beşiktaş. Sağda boşluk oraya doğru. Babel ceza alanı içi çaprazda vurdu. Ve mükemmel bir gol. Lens topla buluştu. Musa karşısında indi çizgiye. Sıyrıldı rakibinden. Gol pozisyonu ortaya döndü. Karambol anı ceza alanı Negredo. Şut! Son anda karşı Baskas Negredo. Negredo 4-0.
Hızla taşıyor topu Caner Erkin. Laval geldi. Caner'den pas Cenk'in olduğu yere doğru. Cenk ceza alanı, şut ve gol! Müthiş bir gol attı Cenk Tosun.
İşaret gelecek Cüneyt Çakır'dan geldi. Alvaro Negredo! Negredo!
Caner sıyrıldı. Caner ceza alanında. Yerden orta Negredo'ya gelmedi. Diego müdahale etti. Şimdi ortaya bir kez daha şut ve gol! Talisca 1-1. Quaresma orta hazırlığı uzak bölge. Talisca gol! Anderson Talisca 2-1.
Quaresma, Talisca! Talisca! Beşiktaş 1-0 önde. Quaresma bir kafa ve top ağlarda gol! Talisca!
Negredo'dan pas. Adriano sağ ayak. Adriano! Mükemmel bir gol attı Adriano. Hem de sağ ayağıyla. Kengo yükseldi. Atak devam edecek. Caner ortası. Negredo vurdu Harun ama gol! Alvaro Negredo!
Ceza alanı hareketli tüm hatlarıyla Kandemir Karabükspor savunmada yerini aldı. Gol pozisyonu, topu ağlarda. Savunmadan ileri çıktı, golünü attı Pepe. Şimdi Babel sokunuyor içeriye doğru. Ryan Babel sıyrılma çabasında rakibinden. İndi çizgiye. Orta arayışı. Çekti topu. Üç arkadaşı var. Gol pozisyonu. Talisca savunma. İkinci hamle. Karambol. Şut ve gol! Anderson Talisca 2-0. Hemen eliyle oyunu hareketlendiriyor. Biraz hızlı bir top. Adriano'nun önünde kaldı. Beşiktaş için bir şans daha. Adriano ceza alanı. Şut ve gol! Kale alanında dokunuş 3-0.
Talisca geldi. Talisca direkten. İlginç bir gol. Neden? Şimdi bir hareketle rakibinden sıyrıldı ve Quaresma'yı topla buluşturdu. Quaresma geniş bir hareket alanı yakaladı. Sağ kanatta boşluk, Nelson orada. Şimdi Wagner Love vurdu ve gol! Caner'in ortası ceza alanına iniyor. Eto'dan döndü. Şimdi şut pozisyonu. Babel kaleye baktı. Topudan sekti. Topu alana gitti. Gol! Gökhan Gönül baktı içeriye doğru. Yaptı ortayı. Vida! Vida attı. 1-1 oldu. Negredo. Negredo top önünde kaldı. Negredo sıyrıldı rakibinden Jose de Souza süratle geliyor. Pozisyonunu bozma çabasında ama Negredo'nun önünde. Sağ kanatı koştu. Quaresma ceza alanı içinde. Quaresma vurdu ve gol! Dirar. Şimdi Quaresma. Offside olduğunu düşündü, hareketlenmedi ve Negredo. Negredo ceza alana girdi. Negredo 3. gol şansı. Caner yanında. Şimdi Quaresma çaprazda vurdu, gol! Ayakta kaldı, sıyrıldı. Curisa'dan sol kanada döndü. Caner'in olduğu noktaya. Caner orta şansı. Baktı içeriye. Yaptı ortayı. Kademede müdahale. Gol pozisyonu. Geriye doğru şut ve gol! Ryan Babel. Duvar pası, ikinci gol şansı ceza alanı içi. Şut ve gol! Yine Babel! Atiba. Derinlemesine Tolga'ya. Tolga'dan da derinlemesine. Talisca gol pozisyonu vurdu ve gol! Anderson Talisca! Babel bekledi, geriye doğru Atiba. O da bekletmeden Oğuzhan'a. Sağda Talisca. Gökhan Ata'a destek verdi. Anderson Talisca açı arıyor. Şut pozisyonu. Vuruş, mükemmel gol! Harikulade bir gol attı. Anderson Talisca.
Caner, Lens'e paslaştı. Ceza alanı baktı, pas oldu içeriye. Kafa ve gol! Anderson Talisca! Babel hareketlendi. Babel sevdiği toplardan biri. Karşısında Tanju. Kademeye doğru Reis geldi. İçeriye iki Beşiktaşlı yöneldi. Uzak noktada Lens. Geriye doğru. Şimdi Medel. Gol pozisyonu. Şut ve gol! Medel sahnede. Köşe vuruşu kullanıldı. İçeriye doğru. Kafa vuruşu, gol pozisyonu ve gol! 3-0 oluyor. Beşiktaş farkı 3'e yükseltiyor Tosic. Şimdi Mustafa, Talisca'ya. Talisca sokuldu. Tekrar Mustafa. Şut pozisyonu arıyor. Havalandırdı içeriye. Larin gol pozisyonu ve gol! Larin golle başlıyor. Bu arada bir gol şansı daha. Ceza alanı içi bomboş bir kale ve Babel sahnede. Beşiktaş gol oldu, yağıyor Göztepe'ye. Akhisarspor yaralarına da hazırlık paslarından sonra şimdi Caner havalandırdı. Babel gol pozisyonu, Babel ve gol! Caner, Larsson karşısında yerden içeriye doğru gelmedi. Babel'e ikinci gol şansı ve gol! Negredo atıyor, Lukas'ın çabası yetmiyor. Adriano. Pepe. Göğsüyle kontrol. Tosic içeride. Şimdi pas. Şut pozisyonu. Sert vuruş, mükemmel gol! Yine Babel. Quaresma ortaladı içeriye doğru, savunmadan sekti. Yakın mesafe, top ağlarda. Negredo attı büyük hatayı. Affetmiyor Alvaro Negredo. Adriano. Şabek karşısında. Orta arayışı. Orta geliyor. Kafa gol! Kafa gol Talisca. Şimdi geldi Quaresma. Quaresma mükemmel gol!
Quaresma ortasını yaptı, arka tarafa gol! Tosic! Babel. Adriano. Adriano!
Jermaine Lens. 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 Lens şimdi orta ceza sahasına. Gol pozisyonu, ters bir vuruş. Top ağlara gitti. Talisca. Oğuzhan Özyakup. Oğuzhan'dan orta. Kaleye doğru gol! Mustafa Pektemek. Mustafa Pektemek sağda, Gökhan bomboş. Oğuzhan şimdi gönderdi oraya. Gökhan Gönül. Gökhan yaptı ortayı. Wagner Love! Wagner Love!
Babel orta ceza sahası Talisca! Anderson Talisca! Talisca kullandı kale sahasına doğru. Larin top ağlara gitti, gol! Larin attı, 2-0 oldu. Tolgay. Güzel kurtardı topu Rivalka'dan. Larin koşu yaptı, attı önüne. Offside bayrağı kalkmadı, kaleci çıktı. Larin vurdu, top ağlara gitti, gol 3 oldu. Larin attı. Oğuzhan'dan pas, Talisca kontrol etti, baktı kaleye, vurdu, sekti ağlara gitti, 4 oldu. Anderson Talisca, pası Babel, Ryan Babel. Babel vurdu, top direkten ağlara gitti, 5 oldu Ryan Babel. Bir tane de ben atayım dedi adeta.